Tatsız bir akşamüstü yine senden uzak, yediğim içtiğim her şey zehir zemberek. Her vuslat yeni bir hasrete tuzak, sensizlik dökülüyor pul pul tenimden giderek. Böyle akşamlarda bende tuhaf bir haset, el ele kol kola gezenleri delice kıskanırım. Bir ben miyim hep sevdiğinin yüzüne hasret? Böyle akşamlarda ben daha bir darlanırım. Böyle akşamlarda çıkardım ben aşkın eşkalini. O aşk ki en azılı haydudu çektiğim acıların. Kendi kendime boyladım ben aşkın müebbet hapsini. Sonra çok sevdim tadını sevdana tutsaklığın. Suç kimin bu davada, kim yaktı infazını yalnızlığın? Kirpiklerin ömrümün demir parmaklıkları gibi, kapanırsa yüzüme istemem merhametini dar ağacının. Üç kuruşluk ozanlığım bu davada zabıt katibi. Gurbetin avlusunda volta atarım şimdi yine, vuslat çektiğim tesbihim elimde derman. Havalandırmada rüzgar ol sevdiğim, gelmesen de ziyaret günlerine. İster öldür, ister güldür beni, sendedir deli gönlüme tek ferman.